Yasemin. Müsait miydin?
Ha, buyurun Şengül Hanım.
Seni merak ettim.
Yani işte iyi olmaya çalışıyorum.
Burak'la ilgili bir gelişme var mı?
Olumlu anlamda yok. Numaramı Münevver Hanım'a vermiş. Az önce o aradı beni.
Ne diyorsun ya?
Evet. İyi ki annemi çıkarmışız buradan. Yoksa onun da peşine düşecekti. Benim Burak'a zerre kadar güvenim kalmadı Şengül Hanım.
Yani şu koşullarda o kadar haklısın ki. Neyse. Annen nasıl peki? Var mı bir gelişme?
Yani şu anda durumu iyi. Umarım böyle devam eder.
Umarım.
Ben işimin başına döneyim Şengül Hanım.
Tamam. Bir gelişme olursa bana haber ver, olur mu?
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Neredesin Burak? Neredesin? Bu yaptığın hesabını vereceksin.
Yasemin? İyi misin?
Hocam, Burak Hoca nerede gördünüz mü? Ya da nerede biliyor musunuz?
Aşağı doğru gitti biraz önce sanırım. Niye ki?
Tamam, sağ olun, teşekkürler.
Ne demek?
Burak! Burak! Bir durur musun? Konuşacağız. Burak!
Allah şükürler olsun. Sonunda torunuma kavuşacağım.
Evet Münevver Hanım.
Çok var mı Halil?
Yok Münevver Hanım, merak etmeyin, çok az kaldı.
Konuşacakmışız. Sanki bizim aramızda konuşacak bir şey kaldı.
Burak! Dur bir dur. Konuşacağız.
Sen anlamıyorsun herhalde. Bizim seninle artık aramızda konuşacak hiçbir şey yok.
Var Burak Hoca. Konuşacak şeylerimiz var. Hiç vakit kaybetmeden numaramı Münevver Hanım'a yetiştirmişsin. Ya nasıl yapabiliyorsun böyle bir şeyi? Nasıl cesaret ediyorsun?
Sen şu anda bana hesap soracak en son kişisin Yasemin. Ya o kadın aylardır sana ulaşmanın hayaliyle yaşıyor. Ne yapsaydım? Ha? Ne yapsaydım? Yalan mı söyleseydim? Senin gibi gerçeklerimi saklasaydım.
Bunu benim iznim olmadan yapamazsın Burak Hoca.
Sen bana hesap sormayı bırak da önce kendi yaptıklarını açıkla. Anneni neden kaçırdın hastaneden?
Ya Allah Allah, ben sana hesap vermek zorunda değilim ya.
Ya bu senin sırların yüzünden, yalanların yüzünden kafan artık o kadar dönmüş ki Yasemin sen ne yaptığını bilmiyorsun. Anneni kaçırarak onu koruyamazsın.
Ailemle ilgili kararları yalnızca ben verebilirim Burak Hoca. Anladın mı? Hiç kimse de bana karışamaz.
Annemi hiç kimsenin bulamayacağı bir yere götürdüm. Ha iyi ki de götürmüşüm. Yoksa beni afişe ettiğin gibi annemi de açık hedef haline getirecektin.
Neyin açık hedefinden bahsediyorsun sen ya? Babaannemin size zarar vereceğini mi düşünüyorsun? O kadının bu hayattaki tek amacı sana ve kızına yardımcı olmak.
Sen annemin yerini herkese söyleyerek sana olan güvenimi tamamen bitirdin.
Kusura bakmayın Yasemin Hanım ya. Kusura bakmayın, ben yalanlar ve sırlar konusunda sizin kadar uzman değilim maalesef. Bir kerecik ya. Bir kerecik bana karşı dürüst ol. Nereye götürdün anneni?
Ben herkese karşı dürüstüm zaten. Anladın mı? Annemi de nereye götürdüğüm seni zerre kadar ilgilendirmez. Ha şunu da bil Burak Hoca. Numaramı kimseye vermeye hakkın yoktu.
Senin kimse dediğin kişi anneanne.
Allah Allah, ben onu tanımıyorum, anlamıyor musun ya? Neyse, bunu tartışmayacağım seninle.
Tartışmayalım zaten çünkü ben babaanneme sonuna kadar güveniyorum. Tamam mı? O bana hiçbir zaman yalan söylemedi.
Öyle mi?
Öyle.
İyi, ona güvenmeye devam et o zaman.
Bunlar birbirine çok aşık.
Hem de nasıl? Ne yapmak istersiniz Münevver Hanım? Gidelim mi yanına?
Eve gidelim Halil. Mine okuldan çıkmak üzeredir.
Peki Münevver Hanım.